Merhaba arkadaşlar. Akik taşlarımızla bileklik yapıyoruz. Böyle rengarenk. Biliyorsunuz her taşın ayrı ayrı özellikleri var. Nazara karşı etkili, stres atıyor. Ee, bazı özelliklerini, bildiğim özelliklerini söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, el titremesine, sinir sıkışıklığına, e, baş ağrısına, e, nazar, e, korkuya gideriyor. Tüm özellikleri bu akik taşlarında bulunuyor arkadaşlar. Ayrı ayrı özellikleri var. Araştırabilirsiniz. Böyle rengarenk yapıyoruz. sekiz. Evet. Teşekkür ederim Semracığım. Hoş geldin. Aslında masayı kaldıracaktım. Kaldırmadan önce birkaç tane YouTube'da yayın açayım, birkaç tane yapayım dedim. Şöyle bir on beş yirmi dakikalık. Şimdi sayalım. Evet. Sen nasılsın? İyisin inşallah. İpim o kadar sağlam ki arkadaşlar. Bakın nasıl çekiyorum. İmkanı yok kopmasına. Birkaç tane takayım koluma şöyle.
Mavi takayım bunu. Merhaba, hoş geldiniz. Aleyküm selam olsun. Türk Basisi. Şöyle takalım. Bakın. İyiyim Semracığım, teşekkür ederim. Az önce TikTok'tan yayın açtım. Ee, kargo gelince kapıya hemen kapattım, tekrar çıktım. Ee, baktım e, yayın çok yayın yayıncı var, yayın açan var. O yüzden onlardan bize sıra düşmez dedim. Ve buraya geçtim. Sen ne yaptın? Sen nasılsın? Cevap verir misin? Dur, görmedim kardeşim. Ne yazdın ki? Bir saniye. Yo. Veririm tabii ki cevap ama yazını görmedim. Yazın yok. Hoş geldin. Ayfer abla hoş geldin. Teşekkür ederim. Ayfer Demirel amcamın kızı. Aleykümselam. Ayfer abla, Gülbin abla, Şirin'in örgüleri bizim, benim yani kendi adıma söyleyeyim, benim ideolümdür. Bayılırım onların e, karakterine. Allah razı olsun gerçekten çocukluğumdan bugüne Ayfer ablayı çok severim. E, belki görüşemiyoruz uzakta gurbet ellerde ama bizim her zaman için kalbimizdedir Ayfer Demirel. Allah yolunu açık eylesin. Evet abla, akik taşları bunlar. E, yerinden getirtiyorum. İsteyene böyle e, şey olarak veriyorum. Şu şekilde geliyor abla bize. Aynı e, kum boncukları var ya, aynı onun gibi geliyor. İsteyene böyle veriyorum. Kendileri yapıyor. E, isteyene de bu şekilde gönderiyorum. Şöyle bileklik yapıp. Dur kardeşim, bir yazı yazmışsın. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Ya kardeşim lütfen bana öyle şeyler yazmayın. Tabii ki o sizin karakteriniz, e, o sizin kendi bildiğiniz. Başkalarına ön ayak olmayalım. Tamam mı? Sizin seçiminiz. Ha, biz isteriz biz e, çocuklarımızın e, yani çağ o kadar değişti ki o duruma düşmesini asla hiçbir ebeveyn istemez. Ne anne ne baba. Yani tercih yapmanızda e, tabii sizin açınızdan güzel olabilir ama biz yaşayıp görmediğimiz için, bilmediğimiz için e, tercih etmiyoruz. Ne bir çocuklarımıza ne büyüklerimize e, ne bileyim tercih etmiyoruz o konuda. Sizin anlattığınız yazıyı kaldırmak zorunda kaldım. Başkasına e, şey olmayalım. Ön ayak olmayalım. Allah razı olsun ablacığım. İşin rast gelsin Ayfer ablacığım. Ben e, TikTok'ta da, YouTube'da da, Instagram'da da ben özele girmek hiçbir zaman istemem. Herkesin özeli kendine aittir. Bizi ilgilendirmez. Özel konuşmak istiyorsan, eğer samimi arkadaşımsan e, numaramı veririm ya da Instagram, Face'ten e, bir şekilde ulaşırız ve o şekilde konuşuruz. Buralara hiç kimsenin özelini koymasını istemem. Yazmasını dahil istemem. Bilmiyorum yani ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında ama o yüzden kaldırdım yazını kardeşim. Teşekkür ederim ablacığım. Yüzük de hakik. E, hacdan getirttirdim dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Allah razı olsun abla. Yüzük ve bilekliği çok seviyorum. Ben de öyle bir takıntı. Bileklik hangi tür olursa olsun altın, gümüş, e, hakik, akrilik hangisi olursa olsun ben bunları çok seviyorum. Hastasıyım. <laughs> Yani o derece. sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Bir tane daha yapalım. Şöyle. Bakın bu da işlenmemiş hakiki taş. İşlenmeden gelen bir taş, görüyor musunuz?
Allah razı olsun abla. Teşekkür ederim. Ayfer ablacığım sen nasılsın? İyi misin? Görev devam mı abla? Emekli olmuşsundur herhalde. Hiç görüşemedik. Vallahi abla biz de senin gibi üniversite okumadık ama e, dışarıdan okulumu okumaya gayret ettim çok şükür. İlkokuldan liseye kadar geldik. Okumanın hiçbir zaman yaşı yoktur düşüncesindeyim. Nereye kadar gidersem gideyim bu şekilde devam edeceğim inşallah. Yaşımız geçti değil. Ne olursa olsun devam. Tamam ablacığım, teşekkür ederim. Çok mutlu oldum katıldığın için. Allah kolaylık versin. Aynen ablacığım. Gülbün abla beni biliyor. Ben onunla hiçbir zaman e, iletişimi kesmedim. Konuşuyorum, görüşüyorum. Kesmem de yani. Seviyorum. Uçlarını şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. Kendine çok iyi bak ablacığım. Görüşürüz inşallah. Müzik açacağım. Müziği çok seviyorum arkadaşlar. Ama hani ben ilk baştan müziksiz yayın yaptığım için e, telif yiyorum. O yüzden e, engelleniliyorum YouTube tarafından. O yüzden müzik açamıyorum maalesef ama gelin buyurun TikTok'ta yayınımız çok güzel ilerliyor. Oradan açabiliriz. Atiyenin örgüleri Instagram Atiye yetmiş sekiz doksan, TikTok Atiyenin örgüleri, YouTube'u da biliyorsunuz zaten. Örgüye devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç tane boncuk yapalım. Şöyle biraz zaman geçsin. Ondan sonra diğer yayınlarımıza geçeriz inşallah.
Evet. C R yedi Edis. Edit. Edit herhalde yanlış okumuyorsam. Hoş geldin kardeşim. Tüm tu sar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. on sekiz, yirmi. Aleykümselam. Selamınız için arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ekranımızın sağ üst köşesinde e, üç nokta var arkadaşlar. Oraya girip de bir tane like bırakırsanız çok mutlu olurum. Şu simgeyi bırakırsanız çok mutlu olurum. Abi, abi değil, ben ablayım. Sesim biraz kalın olabilir ama ablacığım. Atiye abi olmuyor yani, abla oluyor. Bileklik yapıyorum akik taşlarıyla. Bunları e, isteyene satıyorum. Çoklu siparişte indirim yapıyorum. Tek istersen tekli de gönderiyorum. E, yurt dışı hariç Türkiye'nin her yerine kargomuz var arkadaşlar. Gönderiyoruz. Efendim ablacığım, Semracığım. İşin varsa çıkabilirsin Semra. Seni yormak istemiyorum. Çocuğum var biliyorum.
Çakmağımızı göstermek doğru değil ama. Teşekkür ederim ablacığım. Abone olduğunuz için. Biliyorsunuz abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Ücretli değil. Bunlar hepsi akik taşı. Merak eden kardeşlerim için tekrar hatırlatmak istiyorum. Akik taşı. Her taşın kendine özel özellikleri var. Ben karışık yapıyorum. Tüm özellikleri insanın e, kolundan vücuduna temas etsin diye karışık karışık yapıyorum böyle bu şekilde. Stres, el titremesi, e, boyun fıtığı, düzleşme, baş ağrısı, e, tansiyon rahatsızlığı, tüm bu e, dertlere şifa oluyor bu taşlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanından bugüne gelme bu akik taşları. Sizler de biliyorsunuzdur. Evet, Semra, Semra Hanım'ın sayfasına da abone olalım arkadaşlar. Yeni açtı sayfasını. Sayfa demeyelim, kanalını. Çanta yapıyor, çanta işliyor. Çok güzel çantaları da var. Biliyorsunuz ben de çanta yapıyorum. Bugün için bir değişiklik olsun istedim ve böyle güzel çantalar şeyle, e, bilekliklerle sizlerle olmak istedim arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz. Evet, <laughs> aynen öyle. Semracığıma da abone olun. Kardeşim sevinsin. Onun kanalı yeni arkadaşlar. Yeni kanala destek olalım lütfen. Şu yeşile de bayılıyorum. Şu renk. Kolumdaki renk. Rica ederiz Semracığım. Ne demek?
Taşın güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Gerçekten harika bir renk. Bayılıyorum böyle cıvıl cıvıl renklere. Sayalım yine. iki, dört, altı, sekiz, on, yüz. Şu olmadı buraya. Çok açık bir renk oldu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet.
Şuna bakın arkadaşlar. Bonibon şekeri gibi. Bu kadar yeter. Şunları kapatalım. Evet arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İsteyen özelden ulaşabilir bana. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.